Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek orta vadeli programa dair açıklamalar yaptı ve 2023'te orta vadeli programa dair tüm hedeflerinde tutturulduğunu ifade etti. Diğer taraftan da enflasyonu yeniden tek haneye biz indireceğiz mesajını verdi.
Hedefimiz toplumumuzun, milletimizin refahını arttırmak. Evet, ülkemizi kalkındırmak.
Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, Güneydoğu Sofrası İstanbul Buluşması etkinliğinde konuştu.
Bütün kardeşlerimize ama kalkmayın, oturun.
Enflasyonu tekrar tek haneye biz indireceğiz dedi.
Bize güvenin. 2002 yılında nasıl ki enflasyonu tek haneye bizim hükümetimiz indirdiyse konut açığını biz gideririz. Konut arzını biz artırırız. Ve böylece kiralarla ilgili şikayetler azalmış olacak. Enflasyon beklentilerinde de düşüş var. Şimdi biz diyoruz ki biz bu sene sonunda enflasyonu 30'lu rakamlara indireceğiz. Piyasada diyor ki önümüzdeki 12 ayda enflasyon 30'lu rakamlara inecek diyor.
Şimşek ekonomik verileri dünyayla kıyaslayarak değerlendirdi.
Masalarınızdan kalkmazsanız ben söz veriyorum.
Son 20 yılda her alanda büyük bir ilerleme sağlandığını ifade etti.
2002'den bu yana reel olarak dünya ekonomisi 100 iken 209'a çıkmış. Türkiye 100 iken 301'e çıkmış. Biz Avrupa Birliği ile kişi başına gelirde arayı kapatıyoruz. Cari açıkta bakın azalma var. Bütün bunlar istikrar için, büyüme için gerçekten önemli göstergeler. Bu birlikteliği sağlayan, bu organizasyonu yapan, emeği geçen bütün kardeşlerimize teşekkür ediyorum.
Bakan Şimşek 2024-2026 dönemini kapsayan orta vadeli programı işaret ederek 2023 yılında tüm hedeflerin tutturulduğunu vurguladı.
Sizlere Merkez Bankamızın rezervlerini arttırdık. 33 milyar lira Mayıs'tan bu yana arttı. Türkiye'nin notu yükselmeye başladı ve biz Eylül ayında açıkladığımız orta vadeli programın 2023'te hemen hemen bütün hedeflerini tutturduk. Büyümede, işsizlik oranında, enflasyonda, cari açıkta, bütçe açığında hedefleri tutturduk.
Bakan Şimşek, program çalışıyor.
Birlikte hasbihal etme imkanımız olacak.
Büyümede, işsizlik oranında, enflasyonda ve bütçe açığında hedefleri 2024, 2025 ve 2026'da tutturacağız ifadelerini kullandı.
Allah hepinizden razı olsun. Razı Bey.